بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün inşallah YouTube'da Genç Hoca olarak bilinen şahsa reddiye vereceğiz ve onun Müslümanlara yönelik iddialarını ve iftiralarını en güzel şekilde izale edeceğiz. Biz Genç Hoca'dan bahsederken kendisi hakkında elimize geçen bazı bilgileri aktarmama, açıklamama kararı aldık. Çünkü bunları açıklarsak Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilmekle beraber bu şahıs bizi %99 mahkemeye verecek. O yüzden kendisiyle alakalı kısımları direkt geçiyoruz ve ilmi bir şekilde iddialarına cevap vermeyi tercih ediyoruz. Sadece kendisinin isminin Muhammed olduğunu ve iyi bir insan olmadığını bilmeniz yeterlidir. Diğer kısımları bize mahkeme açacağını bildiğimiz için söylememeyi daha uygun buluyoruz. Evvela Genç Hoca tağutu red diye bir şeyin olmadığını ve bunu bizim uydurduğumuzu söylüyor. Yani tağut diye bir şey var diyor. Evet, mesela şeytan tağuttur diyor. Büyücü, sihirbaz bunlar tağuttur diyor. Ama tağutu reddetmek diye bir şey yok diyor. Bunlar kendilerine göre bir tağut kavramı oluşturmuşlar ve tağutu reddediğimiz kavram üzerine din bina etmişler, din inşa etmişler diyor. Ve bizi bu şekilde itham ediyor. Evet, şeytan bir tağuttur. Evet, kahin, sihirbaz, büyücü bunlar bir tağuttur. Ama Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen sistem, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen sistemin yöneticileri de aynı şekilde Kur'an'a göre tağuttur. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle bize bunu kitabında açık ve net bir şekilde beyan etmiştir. Yani bu haşa bizlerin uydurduğu bir şey değildir. Bizler kimiz ki dine bir şeyler ekleyelim? Bilakis dine bir şeyler ekleyen genç hocanın kendi tasavvuf tarikat cenahıdır. Tövbe dağıtma, himmet, medet, tevessül, istiane, istigase, ölüden yardım ve daha sayamayacağımız nice nice şirkleri bunlar kendileri dine eklemişlerdir ve dinde bidatçı konumuna kendileri düşmüştür. Mesela Rabbimiz Nahl suresinde 36. ayette buyuruyor ki وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اَعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz bütün ümmetlere bir peygamber gönderdik, Allah'a ibadet etsinler ve tağutu reddetsinler diye. Bakın genç hoca tağutu red diye bir şey yoktur. Bu Vahabiler, bu İngiliz ajanları, işte bu şunlar bunlar, bu İbn Teymiyeciler böyle bir şey uyduruyor diyor. Ama Allah Azze ve Celle Kur'an'ında اَنَعْبُدُ اللّٰهَ وَاجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ kelimesini kullanıyor. Allah'a ibadet etsinler, kulluk etsinler ve tağutu reddetsinler diye peygamber gönderdik diyor. Apaçık bir şekilde tağutu red kelimesi var. Yine Rabbimiz Zümer suresinde 17. ayette buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَابُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرَ الْعِبَادِ diyor. Yani tağutu reddeden, ondan uzak duran ve yalnızca Allah'a kulluk eden kullarıma müjde vardır. Onları cennetle müjdele diyor. Allah Azze ve Celle apaçık bir şekilde وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَابُوا الطَّاغُوتَ kelimesini geçiriyor. İçtinab etmek. وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَابُوا الطَّاغُوتَ. İçtinab etmek yani uzak durmak kelimesini geçiriyor. اَيَّعْبُدُوهَا فَاَنَابُ اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى diyor. Görüldüğü üzere burada da apaçık bir şekilde tağuttan uzak durmak, tağutu reddetmek kavramı var.
Yine Rabbimiz aynı şekilde Bakara suresinin 256. ayette فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى diyor. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, kim tağutu reddeder ve yu'min billah ve Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetil vuthqa, o İslam ipine sarılmıştır diyor. Burada apaçık bir şekilde görüldüğü üzere Allah Azze ve Celle tağutu reddeden kişiye Müslüman diyor. Femen yekfur bit tağut diyor. Bakın burada şart edatı vardır. Femen yekfur bit tağut, kim tağutu reddeder ve yu'min billah ve Allah'a iman ederse diyor. Allah Azze ve Celle gayet açık ve net bir şekilde burada tağutu red kelimesini kullanmıştır. Femen yekfur bit tağut kelimesini gidin hangi sarf nahiv alimine sorarsanız sorun, hangi lügat alimine sorarsanız sorun size bunu söyleyecektir. Yine aynı şekilde Allah Azze ve Celle az önce okuduğum Bakara suresinin devamındaki 257. ayette de buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاهُمُ الطَّاغُوتُ. Kafirler ise tağutun destekçisidir. Veya şu şekilde de söyleyebiliriz. Tağut ise kafirleri destekler, kafirlerden yanadır diyor. Yani her halükarda da Allah Azze ve Celle kafirlerden bahsederken onları tağutla ilişkilendiriyor. Onların tağutu reddetmeyeceğini, tağutla dost olduklarını, iç içe olduklarını, tağutu desteklediklerini söylüyor. Yani bir tarafta bütün peygamberleri tağutu red için gönderdiğini söyleyen Allah, bir tarafta tağutu reddedenleri cennetle müjdeleyen bir Allah, bir tarafta tağutu reddedip kendisine iman edenlerin Müslüman olduğunu söyleyen Allah, bir tarafta tağutu reddetmeyenlere kafir diyen bir Allah varken genç hoca bize diyor ki bunlar tağutu reddetmek diye bir şey uydurdular ve insanları buna davet ediyorlar. Allah'tan kork genç hoca, Allah'tan kork. Hadi insanları bir şekilde kandırdın. Nefsini de bir şekilde kandırdın. Ahmet'i, Mehmet'i falanı filanı da razı ettin, memnun ettin. İnsanlar seni alkışladılar. Hani sen kanalına katıl bölümü açsın ya insanlar sana para versinler diye. Hadi insanlar senin kanalına katıldı, çok paralar da kazandın. Gittin kendine araba aldın, bir şeyler aldın. Dünyada zevk-i sefa içerisinde yaşadın. Allah'a ne hesap vereceksin Allah'a? Allah'tan kork, Allah'tan. İnsanların hakkı anlamasını ve fehmetmesini engellemeye çalışma. Allah'tan kork, Allah'tan. İnsanlara onların tevhidi bulmaları için önlerine bir set olarak geçme. Hiç şüphesiz senin yaptığın bizzat tağutluktur. Bizim Rabbimiz tağut kavramını iyice anlayabilelim diye bize Kur'an'da birçok tağuttan haber vermiştir. Sen diyorsun ki tağut sihirbazdır, şeytandır, falcıdır falan filan. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen sistem de tağuttur. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen yönetici de tağuttur. Allah Azze ve Celle Firavun'dan bize bahsetmedi mi? İzheb ila firavune innehu taga demedi mi Musa Aleyhisselam'a? Ey Musa Firavun'a git, o tağut oldu demedi mi? Allah Azze ve Celle bize Nemrut'tan bahsetmedi mi? Allah Azze ve Celle bize Ebu Leheb'den bahsetmedi mi? Allah Azze ve Celle bize Haman'dan bahsetmedi mi? Bize Karun'dan bahsetmedi mi? Allah Azze ve Celle bize Samiri'den bahsetmedi mi? Allah bunların isimlerini Kur'an'da apaçık bir şekilde zikretmedi mi? Zikretti. Allah bize bu tağutlardan bahsetti. Allah Azze ve Celle madem tağut bir insan olamaz veya tağutu red diye bir şey yok, niye bize bunlardan bahsetti ki? Bu bir tarih kitabı mı?
Bu Allah Azze ve Celle'nin bizim için gönderdiği hayat kitabıdır. Ve Allah burada bize tağutlardan bahsetmiştir. Allah kendisinin indirdiğiyle hükmetmeyen, helallerini haram, haramlarını helal yapan sistemlerin tağut olduğunu da bize Kur'an'da apaçık bir şekilde söylemiştir. اَتَاسَوْ بِهِ بَلْ قَوْمٌ tağun diyor. Onlar birbirine kötülüğü vasiyet ettiler. Çünkü onlar tağut bir kavimdi diyor Allah Azze ve Celle. Helak olan kavimleri görmüyor musun? Allah Azze ve Celle Tubba'dan, Eyke'den ve diğer diğer kavimlerden, Lut halkından, Musa Aleyhisselam'ın Firavun halkından ve daha birçok kavimden bize bahsetmedi mi? Allah Azze ve Celle bunları helak etmedi mi? Allah bunlar kendisinin indirdiğiyle hükmetmeyen sistem oldukları için bize bunlardan isim isim bahsetmedi mi? Onlar haddi aşıp azgınlaşmadılar mı? E zaten haddi aşmak, azgınlaşmak da tağut demektir yani. Sen nasıl olur da bunlar tağut değil dersin? Sen nasıl olur da insanların önünde tevhidi anlamaları için kendini canlı kanlı bir set olarak koyarsın? Sen hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Hiç mi kalbinin bir kenarında yok? Ya insanlara ben bunu anlatmıyorum diye Allah beni azap ederse, beni hesaba çekerse diye hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Dini laikleştirme, Kur'an'ı ılımlaştırma. İnsanlara etliye sütlüye dokunmayan bir din anlatıyorsun. Belki sana birileri bunun talimatını verdi. Belki senin hani beraber hareket ettiğin hocaların var ya hani. O beraber hareket ettiğin hocaların, senin eskiden bir YouTube kanalın vardı. Sonradan onu kapattın, genç hocayı açtın. Birileri sana destek verdi ve hala sana destek veriyor. Birileriyle bazı görüşmeler yapıyorsun ya. İnsanlar şu an ne dediğimi anlamadı ama sen çok iyi anladın. Allah Azze ve Celle sana bunların hesabını soracak. Sen nasıl olur da Allah'ın bütün peygamberleri bu yüzden gönderdim dediği tağut kavramını inkar edersin? Bakınız, genç hocanın bu tağutu reddetmek diye bir şey yoktur şeklinde ortaya attığı iddiaları çökertmek için tarihi bir takım doneler sunmak istiyorum. Suudi Arabistan'ın meşhur arkeolog ve bilim insanlarından biri var. Muhammed Athar diye, kendisi Medine'de yaşamaktadır. Ve bazı arkeoloji, bilimsel çalışmalar yürütmektedir. Nevadirul Usari ve Nukaş şeklinde, yani anıtların ve yazıtların anekdotları şeklinde çeşitli çalışmalar yapmakta ve bunu insanlara sunmaktadır. İslam'ın ilk çağlarından, yani Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam zamanından başlayarak günümüze kadar o sahabe dönemi, tabi'in dönemi, tebe-i tabi'in dönemi, bunların yaşadığı dönemdeki mezar taşlarını inceliyor. O yaşanılan yerleri inceliyor. Bunların zamanındaki kaya yazıtlarını inceliyor. Bunların zamanındaki bütün o tarihi belge ve bilgileri bir araya getirip insanların alakasına sunuyor. İşte bunlardan size birkaç nakil yapmak istiyorum. Şunu da bu arada belirtmek istiyorum ki ben bunları ilk gördüğümde, ilk okuduğumda gerçekten ağlamıştım. Ve birazdan da göreceğiniz üzere gerçekten çok, özellikle benim açımdan çok önemlidir. Çünkü biz insanlara genelde tağutu reddi anlatırken insanlar kimisi Vahabi diyor, kimisi işte Selefi diye şeytanlaştırıyor Cübbeli Ahmet'in yaptığı gibi, kimisi IŞİD falan diyor. Ancak bu tağutu red kelimesini, tağutu reddetmek kavramını birazdan da göreceksiniz ki sahabeler de kullanmış, tabi'in de kullanmış, tebe-i tabi'in de kullanmış. Hatta mezar taşlarına bile yazmışlar. Kaya yazıtlarına bile bunları nakşetmişler.
Mesela bakın Hazreti Ebubekir'in torunu var. Ömer bin Abdullah bin Urve bin Zübeyir radıyallahu anh. Biliyorsunuz Zübeyir bin Avvam Hazreti Ebubekir'in radıyallahu anh damadıydı. Hazreti Ayşe ile Resulullah evlenmiştir. Hazreti Esma ile de Zübeyir bin Avvam evlenmiştir. Zübeyir bin Avvam'ın oğlu Abdullah bin Zübeyir'dir, hatırlayın. Emevi zulmüne karşı baş kaldıran ve Emevi zulmüne karşı İslam'ın hakikatini savunan bir liderdi. İşte bu Abdullah bin Zübeyir'in torunu. Ömer bin Abdullah kendisi tabiinin büyüklerindendir. Bakın onun mezar taşında ne yazıyor biliyor musunuz? Ömer bin Abdullah bin Urve bin Zübeyir Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederek iman etti. Ölü ve diri olarak tağutu reddetti. Ömer bunu 96 senesinde yazdı. Gördünüz mü? Ömer yani Hazreti Ebubekir'in torunu olan, Zübeyir bin Avvam'ın torunu olan, Abdullah bin Zübeyir'in torunu olan, Hazreti Esma'nın torunu olan bu güzel tabi'in alimi bakın ne diyor? Allah'a iman etti, tağutu reddetti. Ey genç hoca, hani tağutu red diye bir şey yoktu? Hani bunu biz uydurmuştuk? Hani bunu Vahabiler uydurmuştu? Apaçık bir şekilde karbon testi yapılmış yazıtı görüyorsun. E hadi buna da Vahabi de, buna da İngiliz ajanı de, buna da bunlar uyduruyor de. Allah'tan kork, Allah'tan. Yine başka bir örnek verelim. Ömer bin Rebiya, yine kendisi tabiinin büyüklerindendir. Bakın Ömer bin Rebiya'nın yazıtında ne yazıyor? Tağutu reddedip Azim, Kerim, Rauf, Rahman ve Rahim olan Allah'a iman etti. Ve bunu Sefer ayı 117 senesinde yazdı. Gördünüz mü? Tabiinin büyüklerinden Ömer bin Rebiya ne yazmış? Tağutu reddetti, Allah'a iman etti yazmış. Genç hoca, hani tağutu reddetmek diye bir şey yoktu? Hani tağutu red diye bir şeyi imanın önüne şart olarak biz koymuştuk? Hani Allah'a iman etmek için la ilahe illallah demek yeterliydi? Bu sahabeler, bu tabiin alimleri, bu yüce insanlar, büyük insanlar niye o zaman tağutu red kelimesini geçirdi? Bir başka örnek verelim. Bakın Abdurrahman bin Übeydullah bin Muakib el-Gıfari'nin, kendisi Ebu Zer radıyallahu anh akrabasıdır. Bakın yazıtın üstünde ne yazıyor? Tağutu reddetti, azim olan Allah'a iman etti. Görüldüğü üzere apaçık bir şekilde tağutu reddedip azim olan Allah'a iman ettiğini söylüyor. Hatırlayın Bakara 256'da Allah Azze ve Celle ne diyordu? فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّağُوتِ. Kim tağutu reddeder ve yu'min billah, Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetil vuska, o İslam ipine sarılır dedi. Değil mi? Allah Azze ve Celle burada kendisine iman etmeden önce tağutu reddetmeyi şart olarak koyuyor. Arapça bilenler bilir, bu bir şart edatıdır. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّağُوتِ, kim tağutu reddeder, ey ya Rabbi sonra ve yu'min billah ve Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetil vuska, o urvetul vuskaya sarılmıştır. Yani Allah'ın ipine, İslam'a sarılmıştır, Müslüman olmuştur diyor Allah Azze ve Celle. Burada da biz anlıyoruz ki nasıl ki abdestsiz namaz olmazsa aynı şekilde tağutu reddetmeden de Allah'a iman olmaz. Bir kolda iki karpuz olmaz. Bir otobüste iki şoför olmaz. Eğer Allah Azze ve Celle iman etmek istiyorsan tağutu reddetmen lazım. Burada da görüldüğü üzere alimlerimiz, tabi'in alimleri, büyük alimler mezarlarına bile bunu yazdırmışlar. Yine başka bir örnek verelim.
Attaf bin Halid'in yazıtını görüyorsunuz. Ben El-Attaf bin Halid bin Abdullah bin Osman bin El-As bin Vasibe. Yüce Allah'a iman ediyorum, tağutu reddediyorum. Görüldüğü üzere bu yazıt apaçık bir şekilde ne gösteriyor? Bu yazıtta da görüldüğü üzere kendisi Allah Azze ve Celle'ye iman etmiş ve tağutu reddetmiş olduğunu beyan ediyor. Ki bu söz konusu olan kişi yani El-Attaf bin Halid, Amr bin As radıyallahu anh'ın torunudur. Ve bu adam tağutu reddettiğini belirtiyor. Genç hoca hani tağutu red diye bir şart yoktu iman etmeden önce? Hani biz bunu uydurmuştuk? Yine başka bir örnek verelim. Musa bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ebi Rebi'a. Bakın ne diyor? Yüce Allah'a iman etti, tağutu reddetti. Dikkat edin. Burada Yüce Allah'a iman etti, tağutu reddetti kelimesi geçiyor. Hani biz bunu uydurmuştuk? Hani Allah'a iman etmeden önce tağutu red diye bir şey yoktu. Bunu biz uydurmuştuk. Hani bunu Vahabiler uydurmuştu? Hani bunu Muhammed İbni Abdülvahhab uydurmuştu? Hani bunu İbni Teymiye uydurmuştu? Hani bunu ben uydurmuştum? Bu arada Musa bin Abdurrahman'ın gördüğünüz bu yazıtında kendisi hani diyor ya Allah'a iman etti, tağutu reddetti. Musa bin Abdurrahman kim? Hemen onun hakkında da bilgi verelim. Kendisi tabiinin en büyük hadis alimlerindendir. Hani siz Buhari'yi okuyorsunuz ya, Buhari'den hadis okuyorsunuz ya, o hadisleri Musa bin Abdurrahman rivayet ediyor birçoğunu. Hani siz Müslim'den hadisler okuyorsunuz ya, o hadislerin birçoğunu Musa bin Abdurrahman naklediyor. İşte bu büyük muhaddis, işte bu büyük tabi'in alimi kendisi mezarına bu şekilde yazdırmış. Allah'a iman etti, tağutu reddetti diye yazmış. Hani iman etmeden önce böyle bir şart yoktu? Bu tabi'in alimlerine de mi diyeceğiz siz Vahabisiniz, siz İngiliz ajanısınız, siz İbn Teymiyecisiniz? Allah'tan korkun, Allah'tan. Peki bütün bu tarihi belgelerde geçen tağut kavramı nedir? Tağut, taga kökünden türer, tuğyan fiilinin mastarıdır. Sözlükteki manası haddi aşmak demektir. İslam'daki manası ise, ıstılahtaki manası ise Allah ile kulun arasına giren ve kulun Allah'a ibadet etmesine engel olan bütün engeller tağuttur. Yani eğer Allah'la senin arana söz gelimi cep telefonun girdi diyelim, o tağuttur. Reddetmeden Allah'a iman edemezsin. Allah'la senin arana futbol takımı girdi diyelim. Sen o Allah'a ibadet etmene engel olan futbol takımını reddetmeden imanın kabul edilmez. Allah'la senin arana para girdi diyelim. O parayı reddetmeden Allah Azze ve Celle imanını kabul etmez. Allah'la senin arana işin girdi veya eşin girdi veya aşın girdi veya bir siyasi parti girdi veya herhangi bir şey Allah'la senin arana girdi. İşte Allah'la senin arana giren bu tağutu reddetmeden Allah'a iman edemezsin. Çünkü Allah Azze ve Celle apaçık bir şekilde ayette buyuruyor ki فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ, kim tağutu reddeder ve yu'min billah ve Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetul vuska. O urvetul vuskaya yani İslam'a gelmiştir diyor. Görüldüğü üzere burada Allah Azze ve Celle kendisine iman etmeden önce tağutu reddetmemizi ortaya koyuyor. Ve bu tarihi kanıtlarla da aynel yakin bir şekilde şahit olduğunuz üzere bizim selefimiz de tağutu redde o kadar önem vermişlerdir ki bunu yazıtlarına nakşetmişlerdir. Kimisi mezar taşına nakşetmiştir. Bunu biz mi uydurduk? Biz kimiz ki bunu uyduralım? Alimlerin sözünü söylediğimizde kabul etmiyorsunuz. Hadi anladık. Bunları da mı kabul etmeyeceksiniz şimdi? Ey genç hoca, Bir de şunu belirtelim. Burada geçen mesela Ömer bin Abdullah'ın, yani Hazreti Ebubekir'in torununun, yine Ömer bin Rebiya'nın, yine Abdurrahman bin Ubeydullah'ın ve El-Attaf bin Halid'in, Musa bin Abdurrahman'ın hani sürekli yazıtlarında, mezar taşlarında vesaire tağutu reddettim, Allah'a iman ettim yazıyor ya. Burada tağut diye kastettikleri kimdir? Şeytan mı? Bunlar şöyle mi diyecek? İşte şeytanı reddettim, Allah'a iman ettim. Böyle bir şey olabilir mi? Şeytan olsa zaten şeytan diye yazarlar yani. Şeytan şeytan olarak namdar olmuştur. Tağut olarak namdar olmamıştır. Burada bunların kastettikleri şey Emevi zulmüdür. Burada bunların kastettikleri şey Mervan bin Hakem'dir, Haccaç'tır, Yezid'dir. Burada bunların kastettikleri bunlardır. Bakın size basit bir örnek vereyim. İlk örneğini gösterdiğimiz olan Ömer bin Abdullah var ya, hani Zübeyir bin Avvam'ın torunu, Abdullah bin Zübeyir'in torunu, Hazreti Ebubekir'in torunu. Kendisinin dedesi olan Abdullah bin Zübeyir'i Yezid katlettirmiştir. Mervan bin Hakem buna savaş açmış ve bunu öldürmek için o kadar azmetmiştir ki Kabe'yi yıkmıştır mancılıklarla. Sahabenin karılarını kendine cariye almıştır. Sahabelerin kızlarını pazarlarda satmıştır. Peygamberin cennet gençlerinin efendisi dediği Hazreti Ömer'in başını kestirmiştir. Ve bunlar bu şekilde Allah'a karşı hadlerini aşıp tağut olmuşlardır. Bizim selefimiz bu Emevi zulmüne karşı, tabii ki bütün hepsini bir kefeye asla koymuyorum. Mesela Ömer bin Abdülaziz değil mi? Asla bunları bir kenara koyuyorum. Ancak genel olarak bu Emevi zulmüne karşı alimlerimiz sürekli muhalif bir tavır sergilemişlerdir. Mesela Ebu Hanife, İmam Tavus, Ebu Muhammed bin Ebu Zeyd, Süfyan-ı Sevri, Hasan-ı Basri gibi alimlerimiz bunları tekfir etmiş, bunlara kafir demişlerdir. Ebu Hanife'yi Emeviler zehirleyerek şehit etmiştir. İmam Şafii Emeviler sürgünde vefat etmesini sağlamıştır. Onu oradan buraya sürmüşlerdir hayatı boyunca. Aynı şekilde İmam Ahmet cezaevinde şehit olmuştur, zindanda şehit olmuştur. İmam Malik türlü türlü zorluklar, sıkıntılar, işkenceler göre göre hayatını kaybetmiştir. İşte bu Emevilere karşı alimlerimiz sürekli muhalif bir tavır takınmışlar ve yöneticilerle araları hep tabiri caizse limoni olmuştur. Bunlar da yazıtlarında tağutu reddettiklerini zikrederek Ehl-i Beyt'in yanında olduklarını, Peygamber aleyhissalatü vesselamın ahfadının yanında olduklarını beyan etmişlerdir. İşte bu öyle bir duruştur ki hem bunu tarihi belgelere nakşetmişler, mezar taşlarına bile koymuşlardır ki biz etimizle kemiğimizle tağutu reddettik demek için Emevi zulmüne böyle baş kaldırmışlardır. Ve bunlar açık bir şekilde görüldüğü üzere sisteme ve sistemin yöneticisine tağut demişlerdir. Hadi bunlara da Vahabi deyin, bunlara da İngiliz ajanı deyin. Yani siz şöyle mi diyeceksiniz? Tağut zaten şeytan tağuttur, sihirbaz tağuttur. Bunlar da mezar taşlarına yazmışlar ki yani sihirbazı reddettim, Allah'a iman ettim. Böyle bir salakça bir şey olabilir mi ya? Affedersiniz, özür dilerim. Böyle saçma bir şey olabilir mi yani? Tarihi belgelerde bizim karşımıza apaçık bir şekilde duruyor ki, alimlerimiz de bunu apaçık bir şekilde zikrediyor ki, Arap tarihçileri de, Arap arkeologları da bunu apaçık bir şekilde belirtiyor ki, bunlar Emevi zulmüne karşı bir protest duruş göstermek kaydıyla ve protest duruş ortaya koymak için böyle bir şey yapmışlardır.
Hal böyleyken biz bugün insanlara tağutu reddedin dediğimizde yok sen IŞİD'cisin, sen Vahabisin, sen İngiliz ajanısın, işte Cübbeli Ahmet televizyonlara çıkıyor, bu selefiler böyle, bu selefiler şöyle diyorsunuz. Allah Azze ve Celle size hidayet etsin, sizi ıslah etsin. Allah'tan korkun, Allah'tan. Allah Azze ve Celle size hesaba çekecek. Dünyada birilerini razı ettiniz diyelim. Dünyada güzel şekilde yaşadınız diyelim. Güçlü bir şekilde yaşadınız diyelim. Öleceksiniz, öleceksiniz. Allah sizi hesaba çekecek. Allah'tan korkun. Allah Azze ve Celle'nin sizin için gönderdiği kitabındaki emirlerine sırt dönmeyin. Allah'ın ayetlerini tevil ede ede perperişan ettiniz. Allah'ın ayetlerini öyle bir kıvırıyorsunuz ki artık dansözlere döndünüz subhanallah. Peygamber aleyhissalatu vesselam boşuna söylememiş, ümmetim hakkında en çok korktuğum şey kötü alimlerdir. Hadisi Buhari naklediyor, sahihtir. Allah Azze ve Celle bu genç hocaya, bu Cübbeli Ahmet'e, bu Hüseyin Çevik'e, bu Kerem Önder'e, bu diğer olan sofisiymiş, nurcusuymuş, şiisiymiş, tekfircisiymiş, ıvırcısıymış, zıvırcısıymış. Allah Azze ve Celle bütün bunlara kıyamet günü diyecek ki siz benim dinimi anlatmak için sırtınıza bir cübbe giydiniz ama benim dinimi yanlış anlattınız diyecek. Rabbimiz ayetlerde bunlardan bahsederken bunlara kemisalil kelbin diyor ve bunlara yahmilu esfara diyor. Bunlara o kadar çok ayetlerde hakaretler ediyor ki Allah bunları köpeğe benzetiyor. Bunları kitap taşıyan eşeğe benzetiyor. Nasıl bir köpek sevimli davranır ya, hani böyle sahibine şirin görünmeye çalışır. Allah da bunlardan bahsederken açık bir şekilde bunlara dilini sarkıtan köpek benzetmesi yapıyor. Tağutlara şirin görünmek için, Ahmet'e Mehmet'e şirin görünmek için, vay ondan zekat gelecek, vay ondan sadaka gelecek, vay o kanala katılıp abone olacak, vay o bunu yapacak, vay şunu yapacak. Bu şekilde insanlara şirin görünmek için tevhidi anlatmıyorsunuz. Tevhidi anlatmak bir yana tevhidi anlatanlara iftira ediyorsunuz. Yok bunlar DAEŞ'miş, bunlar Vahabiymiş. Kim bu Vahabi ya? Yani ben hayatım boyunca bir tane Vahabi görmedim. Vahabi dediğiniz Suud devletiyse Allah Suud devletinin belasını versin yani. Allah IŞİD'in de belasını versin. Artık bir yakamızdan düşün ya, bizi bir salın ya. Peygamber aleyhissalatü vesselam Müslim'in rivayet ettiği hadiste buyuruyor ki ahir zamanda 700 bin kötü alim, 700 bin kötü din adamı Müslümanlara karşı mücadele edecektir diyor. Deccal'in safında yer alacaktır diyor. Hakikaten de bugün Deccal gelse hiç zorlanmaz yani. Zaten Cübbeli Ahmet'le Cübbeli Ahmet'in tayfası rahat 100 bin var. Diğerleri şunlar bunlar, hadis inkarcıları işte Şiiler, Mi'ler falan fix 700 bin çıkıyor yani. Daha Deccal'in ekstradan çaba sarf etmesine gerek kalmayacak. Daha Deccal gelmeden bile bunlar bize karşı mücadele ediyorlar. Ya söyledikleri sözler de doğru olsa gam yemeyeceğim yani. Genç hocanın o kadar saçma sapan iddiaları var ki birazdan zikredeceğiz bunları. O kadar saçma sapan iddiaları var ki yani doğru olsa gam yemeyeceğim. Doğru olsa diyeceğim tamam bize böyle söylüyor, biz de böyleyiz. Ne yapalım? Hayırlısı olsun. Ancak o kadar saçma sapan iftiralar atıyorlar ki yani biz nasıl Hazreti Yusuf'a kafir diyebiliriz? Böyle bir saçmalık olabilir mi?
La havle ve la kuvvete illa billah. Bir de burada bunları takip edenlere sesleniyorum. Allah için. Yani bu sofilerin peşinden gidenlere sesleniyorum. Keza diğerlerine de, yani bu hadis inkarcıları, bu Şiiler, bu Nurcular, ıvır zıvır hepsine. Hepsinden bahsediyorum. Bunları takip edenlere söylüyorum. Ben biliyorum ve ben inanıyorum ki sizler samimi insanlarsınız. Bir adam dur ben sofilere katılayım da cehennemin dibine gideyim diye sofi olmaz. Çok iyi niyetlerle gider ama işin sonu cehenneme çıkar. Şunu iyi bilin ki bir Hristiyan cehenneme gitmek için Hristiyan olmuyor. O da cennete gitmek için Hristiyan oluyor. Bir Yahudi cehenneme gitmek için Yahudi olmuyor. O da cennete gitmek için Yahudi oluyor. Bir Hindu, Budist, Şintoist veya herhangi bir inanca sahip olan kişiler. Hepsi iyiliği bulmak için bu şekilde davranıyorlar. Ben biliyorum siz iyi niyetle bunları takip ediyorsunuz. Siz bunları seviyorsunuz, bunlardan hoşlanıyorsunuz. Bunların sakalı, saçı, sözleri, gözleri, kaşları, bilmem nereleri, davranışları vesaire hoşunuza gidiyor. Ama iyi bilin ki bunlar sizi saptırıyorlar. Bunlar size tevhidi anlatmıyorlar. Bunlar size tağutu anlatmıyorlar. Bunlar size hakkı hakikati anlatmıyorlar. Bunlar size gerçekleri anlatmıyorlar. Ve Allah Azze ve Celle maalesef sizin cehaletinizi özür saymıyor. Bakın Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Saffat suresinde 22. ayette buyuruyor ki اُحْشُرُوا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَاَزْوَاجَهُمْ وَمَا كَانُوا يُعْبَدُونَ. Zalimleri, onlara uyanları ve onların peşinden gidenleri ateşte toplayın diyor. Yani Allah Azze ve Celle burada bakın dikkat edin zalimlerden bahsediyor. Onların peşinden gidenlerden bahsediyor. İşte Cübbeli gibi, genç hoca gibi. Bunların peşinden gidenlerden bahsediyor. Ve onları destekleyenlerden maalesef gerçekten çok üzgünüm ama sizden bahsediyor. O yüzden Allah için dininizi kimsenin cebine bırakmayın. Allah için bunların sizi aldatmalarına göz yummayın. Bakın kıyamet günü genç hoca gibileri size şöyle söyleyecektir. فَاَغْوَيْنَاكُمْ اِنَّا كُنَّا غَاوِينَ. Gerçekten sizi saptırdık çünkü biz de sapmıştık diyecekler. فَاِنَّهُمْ يَوْمَ اِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Her iki taraf da azap görecektir. Allah Azze ve Celle'den korkun. Aileleriniz için Allah'tan korkun. Nefisleriniz için Allah'tan korkun. Sevdikleriniz için Allah'tan korkun. Dininizi kimsenin cebine bırakmayın. Bakın bu genç hoca kanalından insanlardan para topluyor ve insanlara bu şekilde dini kullanarak bir gelir kapısı açma yolunu kendine seçmiş. Ve insanların dini duygularını sömürerek, önüne gelene çemkirerek, önüne gelene çatarak insanlardan para topluyor. Ve insanları bu şekilde aldatıyor, saptırıyor. İnsanlara şirin görünmek için onların duymak istediklerini onlara anlatıyor. Allah için bunların aldatmacalarına gelmeyin. Bunların vatan millet edebiyatlarına da kanmayın yani. Memleketse biz memleketimizi seviyoruz. Memlekete göz dikmiş olan bizim namuslarımıza göz dikmiştir. Bizim camilerimize, bizim ailelerimize göz dikmişlerdir. Elbette bunlara musamaha göstermiyoruz ve göstermeyeceğiz.
Ancak bunlar sizi bu şekilde aldatıyorlar. Yani biz mesela Allah tağutu reddedin diyor. Allah Azze ve Celle tağuttan uzak durun diyor. Diyerek şöyle mi diyoruz? Hadi sokağa çıkalım, önümüze geleni keselim. Hadi gidelim devlet yıkalım falan. Biz böyle söylemiyoruz. Bu bizim inancımızdır. Ve bunların bu inanca gösterdiği muhamasızlığı emin olun başka inançlara göstermiyorlar. Siz Cübbeli Ahmet'in Allah için bir gün Alevileri eleştirdiğini gördünüz mü? Siz Genç Hoca'nın bir gün Alevileri eleştirdiğini, ne bileyim solcuları veya bir başka grubu eleştirdiğini gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü bunların derdi bu değil. Bunların derdi rant. Bunlar buldular, selefiler garibandır, güçleri yoktur, vur. Vur. Vurun. Vurun, canları çıksın. Allah'tan korkun, Allah'tan. Sizin eleştirdiğiniz Siyonizm, şu bu falan diye şişirdiğiniz İsrail var ya, İsrail'de Sadukiler diye bir grup var. Bu grubu toplasan 100 bin yok. Sadukiler grubu İsrail devletini kabul etmiyor. İsrail devletine askerlik yapmıyor. Çocuklarını onların okuluna göndermiyor. Ama İsrail kalkıp da bunları hapsetmiyor diyorlar. Bunlar da böyle inanıyorlar. Yine aynı şekilde Amerika'da Utah eyaletinde Mormonlar yaşıyor. Mormonları toplasan 100 bin kişi yoklar. Hristiyan bir mezhep. Çocuklarını okula göndermiyorlar, askerlik yapmıyorlar. Amerikan sistemini kabul etmiyorlar. Ama Amerika kalkıp da siz vay, siz Vahabisiniz, siz şusunuz, busunuz, Tanrı İsa belanızı versin falan demiyor yani. Bunlara saygı gösteriyor. Yani herkese demokrasi var, bize mi yok? Aleviye demokrasi var, İbne'ye demokrasi var, eşcinsele demokrasi var, travestiye demokrasi var, komüniste demokrasi var, ateiste demokrasi var. Herkese demokrasi var, bize demokrasi yok. Bize niye demokrasi yok? Biz insan değil miyiz? Biz bu memleketin paydaşları değil miyiz? Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi'nde bizim haklarımız yok mu? Neden bize böyle davranıyorsunuz? Neden başkası hakkında konuşulduğunda derhal harekete geçiliyor da bizim hakkımızda televizyonlarda bas bas ekranlarda konuşulunca biz şeytanlaştırılıyoruz? Neden bize böyle bir zulüm yapılıyor? Neden inancımıza saygı gösterilmiyor? Biz de böyle inanıyoruz. Ne yapacaksınız? Bizi gaz odalarına mı koyacaksınız? Hepimizi böyle ortadan mı kaldıracaksınız? Bizim etlerimizden sabun mu yapacaksınız? Biz de böyle inanıyoruz. Kime ne zararımız var? Kime ne zarar vermişiz? Kimin malını çalmışız? Kimin namusuna göz dikmişiz? Kimin devletini yıkmışız? Kime ne kötülük yapmışız? Allah için Allah'tan korkun. Allah'tan korkalım.